Mehmetcan Erdoğan. İstanbul Bağcılar Halk Eğitim Merkezi. Bu müsabakayı yönetecek hakemimiz bu sahalarda çok ter döktü. Eski şampiyonlardan Edirne bölgesinden Nihat Çelik hocam. 1071'de Alparslan'ım ben. 1453'te Fatih. 1517'de Selim. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Mavi gözlü Aslan Mustafa Kemal'im. 23 Nisan'da çocuğum ben. 19 Mayıs'ta genç. 30 Ağustos'ta zaferim. 29 Ekim'de ilelebet payidar kalacak. Eşi benzeri bulunmaz. Muhteşem cumhuriyetim. Selimiye'den duyulur ezan sesi. Saray içinde Kel Aliço'nun nefesi. Koca Yusuf dünyayı yendi. Milletin bununla gururlandı, bununla sevindi. Beni de tanımak isterseniz Serhat Şehri Edirneli Ergun Sevindi. Pehlivan, pehlivan. İşte meydan, işte pehlivan. Güreş yapanlara yardım eder Hazreti Yaradan. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Geleceğin şampiyonlarına canı gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.